Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi.
Ben
Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's üç oynuyoruz. üç mü bu? iki mi? Bilmiyorum. üç işte. üç üç.
hala bilmiyorum artık
<laughs> Kaç kere çekiyoruz emin değilim kaçıncı çekişimiz bu ama. Ben yine korkuyorum. Tamam, şimdi bunu kabul ediyorum. Korkmuyorum. Ben oyunu böyle de bıraksam bir şey olmayacak. Bence olmayacak.
Görelim bakalım.
İnşallah olmayacak.
<laughs>
<laughs> İnşallah olmaz. Güvenmiyorum da.
Büyük ihtimalle bu sadece bu video olacak. Başkası gelmeyecek.
Evet, başka gelmeyecek. Onu da söyleyelim. Çünkü biraz önce başka yapmayı denedik. İkinci gece sıçıyoruz. İkinci gece de ikinci saniyede öldük arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Yani aslında birinci gecenin videosu var da ben orada şey dediğimden dolayı, yani başka video gelecek dediğim, dediğimden dolayı o videoyu atmayacağım. Bunu atacağım.
Beş oldu saat.
Aferin ona. Ben ne yapayım oğlum? Ben şu an altıma çişimi yapmam, yapmamak için zor tutuyorum. <laughs> Altıma tuvaletimi yapacağım.
Arda arada bir robot falan. Kaçırdı.
Lan şu arkadaşlar ikinci gecede şuradan bir robot geçti böyle dan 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 diye. Şuradan girdi gitti. Çok saçma.
Her saat altı olmuyor.
<laughs> Ne yapsam oğlum, canım istemiyor. Cam şuradan anlayabiliyoruz.
Güzel. Altı oldu saat.
Ah, telmiş lan o, cam kırık değil. Evet arkadaşlar. Saat altı. İkinci gece gelmeyecek. Neden gelmeyecek? Ölüyoruz. İkinci gecenin üçüncü saniyesinde falan öldük biz. <laughs> Oradan Freddy çıktı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İkinci gece yok. Başlama. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hoşçakalın.